Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tatma challenge oynayacağız.
Dokunarak challenge.
Dokunarak tahmin etme challenge oynayacağız.
Evet.
Tamam.
Evet, aynı anda. Hadi bir.
Aynı anda başlıyor muyuz şimdi?
Evet.
Tamam hadi. Bir, iki, üç.
Hmm.
Ona, ona,
A. Yoğurt.
ona.
Hayır.
Peynir.
Hayır.
Hayır. Tadına bakabiliyor muyuz?
Hayır, birazdan tahmin edin.
Senin eline geçmeyeceğim.
Ee,
Aa!
cıvık bu.
<laughs> Çok güzel. Bu ne ya? Bakabilir miyiz?
Bu ne?
Hayır.
<laughs>
Nutella mı bu?
Bildi.
<laughs>
Aa. <laughs>
Hayır.
Ha, Nutella'yı yalayabiliriz. Evet, bir şey olmaz.
Bir.
Şimdi ikinci tabağımız geldi. İkinci tabağımızı tahmin ediyoruz.
Bakalım. Ay cıvık bir şey mi? Onu söyle bari.
Barbie bebek bu.
Evet.
Hayır. Mila dokunmuyor ama.
Saç.
Dokun.
Ne Mila?
Saç.
Saç mı?
Bravo Mila.
En sevdiğim saçlardan biri.
<laughs> Ben direkt aklıma Barbie bebek geldi.
Mila tak bakayım şöyle kafan nasıl duracak? Tak, al koy tepene koy tepene koy, hiç uğraşma. <laughs>
İstemem.
Hadi tamam, bunu da kaldıralım.
Üstüm böyle de var. Evet.
Geldi. Evet, şimdi üçüncü tabağımız geldi.
Cıvık bir şey mi? Cıvık.
Hmm, söylemem.
Ama ellemeden bakamayız ki.
Bir, iki, üç, dokunun aynı anda. Elinizi almayın, dokunun biraz.
Ne oldu?
Aha, adetli bu. Yeşil zeytin.
Kameraya bakın biraz. Heh.
Ne bu?
Siyah zeytin.
Bravo.
Ulan rengini tutturamadık.
Mila böyle yap Mila.
<laughs>
Yapsana kızım.
Rengini tutturamadık.
Heh.
Bekle.
Cıvık bir şey mi? Söyle bari lütfen.
Söylemem. Üç deyince aynı anda dokunuyorsunuz.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Bir, iki,
Bu ne?
Yeşil zeytin.
solucan.
Bu ne?
Herkesin kesin.
I.
Çocuk da bir dokunsaydı. Heh.
Çıkaracağım bir şey.
Bu ne?
Çikolata.
Yo.
Yok. Bunu ortadan ikiye bölmüş anne. Kayısı bu.
Evet.
<laughs>
Ay.
Ha.
Bye.
Bakayım. Evet, kayısı.
Ay bir de yiyeyim bari. Heh.
<laughs>
<laughs> Mila.
Hı.
Ben şu anlayamadım.
Daha tadı yok bunun ama tam.
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Geliyor tabak geliyor.
Açın.
Ne?
Hadi.
Bir, iki,
Bir, iki, üç. Ha!
<laughs> Ne oldu?
Bu ne?
<laughs>
Ay! Ay!
üç.
Yiyemiyoruz mu? Mila. Ne bu?
Kaka.
Ya kaka. <laughs>
<laughs> Ne bu ya?
Ben sana söyleyeyim mi?
Buz. Aa yok biliyorum.
Ne?
Söyle.
Biraz daha.
Ben söyleyeyim mi? Ben buldum.
Çile.
Hayır.
Hayır doğru ya.
Karpuz. <laughs>
Aa!
Mila üç iki oldu.
Güzel mi kız?
Hmm.
Güzel mi Mila?
Evet.
Bir, iki, üç.
Evet. Şimdi bir, iki, üç. Bu da mı çabuk ya?
<laughs> Evet ya.
Mila dokunmuyorsun, dokun.
Bu ne? Yumuşak yumuşak. Mila bu ne?
Pamuk.
Bravo kız.
Pamuk.
Mila kaç oldu?
üç üç oldu.
Dört oldum.
Nasıl dört oldun? üç oldu.
Hayır.
Karpuzu ben bildim.
Ha, evet.
<laughs>
İkimiz üç olduk.
üç üç olduk.
Bakma.
Dur daha tabak gelmiyor be.
Son tabak.
Son tabak. Oo, bilen kazanacak.
Bak, bakma.
Ben bileceğim.
Hayır ben.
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 Ben oradan bir şey görüyorsun sen.
Yo, görmüyorum. Ama üstüme gelmiyor artık.
<laughs>
<clears throat>
Parmak uçlarınızla dokunun.
Neden?
Dur bekle.
Bir, iki, uçlarınla, parmak uçlarınızla.
bir, iki, üç. Ih.
Bu ne?
Ih.
Ne ya?
Ya bu da cıvık gene ya. Yok, çok çabuk değil ama çabuk. Benim sevmediğim bir şey değil değil mi?
Ne bu ya?
Bu ne?
<laughs> Ne bu? Bakabilir miyim?
Mila aldı götürdü, ben bir şey görmüyorum. <laughs>
<laughs> Bu ne ya?
E, baban da baksaydı keşke.
Yani bana da bırak azıcık.
Karpuz?
Karpuz olmaz mı be? Bu ne?
<laughs>
Ay. Mila şu elini. Mila'nın eli bu.
Mila bir bırak azıcık baban da görsün.
<laughs>
Babacım niye alıyorsun ama?
Ne bu sence?
Kopmuyor. Ne bu?
Kopuyor, kopmuyor mu gerçekten?
Bu ne?
Kopuyor. İkiye ayırdım.
Vallahi bilin onu, bilen kazanacak.
Limon.
Bravo, Mila kazandı.
Annem söyledi. Aa, evet gelmiş. Annem söyledi arkadaşlar.
<laughs> Ama ne yaptın?
Tamam.
Yavrum.
Bu tabağı değiştirin, saymıyorum. Başka bir şey.
Yiyor mu? Pis. Yüzün de ekşitmiyor.
<laughs>
Hadi bakalım. Son tabak gelsin.
Tamam. Allah'ım çıldıracağım. Koy. Arkadaşlar bana bana şans atın.
Dur tabak.
Aa.
Bakın. Aynı anda bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Çok değil mi?
Ih.
Ne?
Bu ne?
Ya.
Bravo, Mila kazandı be.
Nasıl bildin onu?
Gerçek. Söylüyor.
Yüksel.
<laughs> Söyle.
<laughs>
Çünkü neyse. Ben bildim ama.
Sen mi kazandın şimdi?
Evet.
Evet.
Ben gene yenildim.
Hı?
Ben hep yeniliyorum ama ya. Oynamayacağım bir daha.
Çak Mila. Çakın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.